Sandılar ki genel başkanımızın sesini kısmakla Türk milliyetçilerinin sesini kısabilecekler. Sandılar ki Zafer Partileri susturabilecekler. Kürsülerde duygu sömürüsü yapıp kefen şov yapanları hatırlıyor musunuz? Kefen şovları. Sözde ölümüne siyaset yapıyorlarmış. Gelsin görsünler. Ölümüne siyaset yapanlar bu alanda. Teşekkür ederim arkadaşlar. Değerli dava arkadaşlarım, değerli İzmirliler, değerli Zafer Partililer, hepinize hoş geldiniz diyorum. Gerçekten teşekkür ediyorum hepinize. Ne mutlu bize. Bu şeref bize nail oldu. Hepinize minnetlerimi iletiyorum. Buradan Silivri'de cezaevinde olan hocamız, Genel Başkanımız Ümit Özdağ'a selam yolluyorum. Mustafa Kemal'in askerleri olarak sesiniz gür çıksın arkadaşlar. Ne mutlu, ne mutlu demokrasinin beşiği olan İzmir'den Genel Başkanımıza selam yollayabiliyoruz. Değerli arkadaşlarım, bu mitingi Genel Başkanımız çakma maddeler oturtularak tutuklanmasaydı da yapacaktık. Bugün bu alanda tutuklanmasaydı Genel Başkanımız hitap ediyor olacaktı. Sandılar ki Genel Başkanımızın sesini kısmakla Türk milliyetçilerinin sesini kısabilecekler. Sandılar ki Zafer Partileri susturabilecekler. Hatırlıyor musunuz?
PKK, işbirlikçi AKP, kahrolsun.
Hatırlıyor musunuz? Bir zamanlar kürsülerde duygu sömürüsü yapıp kefen şov yapanları hatırlıyor musunuz? Kefen şovları.
Sözde ölümüne siyaset yapıyorlarmış. Gelsin görsünler, ölümüne siyaset yapanlar bu alanda. Genel Başkanımız belediye tutuklandığında canımı alırsanız ancak susturabilirsiniz dedi. Hepimiz son nefesimize kadar bu mücadeleyi verecek miyiz arkadaşlar? Terörist başının affına müsaade edecek miyiz? Değerli arkadaşlarım, evet, bugünkü Mehmetçik katillerine af yok mitingiydi. Aynı zamanda bu bir demokrasi ve adalet mitingine dönüştü. Adalet istiyoruz. Türk milleti olarak adaleti sopa olarak kullanan bu iktidardan gerçek adaleti bekliyoruz. Evet arkadaşlar.
İstifa! Hükümet istifa! Hükümet istifa! Hükümet istifa! Hükümet istifa! Hükümet istifa! Hükümet istifa!
Bunlara en güzel cevap bu alandaki sizlersiniz. Bu alandan vereceğimiz mesaj genel başkan üzerinde, Türk milliyetçileri üzerinde operasyon yapmaya çalışanlara cevap olacak arkadaşlar. Buradan cevap veriyoruz. Elinizde patlayacak oyununuz. Bu tezgahı biz bozacağız. Asla teröristlere affa müsaade etmeyeceğiz.
Kahrolsun istibdat, yaşasın hürriyet! Kahrolsun istibdat, yaşasın hürriyet!
Aslında hesapları bir tarafta Ümit Özdağ'la, bir tarafta vatanseverlerle, ama gerçek hesapları Atatürkçülerle, vatanseverlerle, milliyetçilerle, cumhuriyetçilerle arkadaşlar. Bunu böyle bilelim. Bizlere yapılan operasyon karşı devrimci mantığın bu cumhuriyet değerlerinin temeline koyduğu dinamiti patlatmak üzeredir arkadaşlar. Değerli arkadaşlarım, biz bu oyunu bozacağız derken Biz boyun bozacağız derken sanıyorlardı ki volümü kıstıkları gibi bizim nefesimizi kısacaklar. Aldandılar. Aldanacaklar da. Geçen hafta Antalya'da, bir önceki hafta Karaman'da ve bugün İzmir'de. Yarın başka illerde, Türkiye'nin her yerinde biz milletle bütünleşmek üzere yola çıktık. Biz bu cumhuriyeti pırasa alır gibi pazardan satın almadık. Cumhuriyet düşmanlarına, teröristlerle pazarlık yapanlara sanıyorlar mı ki bu iş bu kadar ucuz? Belki hesaplamadıkları şu var. Zafer Partileri, vatanseverleri görmezden geldiler. Ama hepsi burada arkadaşlar. Bir gür sesle Mustafa Kemal'in asker olduğunuzu haykırın arkadaşlar.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Bilsinler ki, bilsinler ki bizler cesareti Metehan'dan, intikamı Atilla'dan, destanı Bilge Kağan'dan, gücünü Alper Tunga'dan, umudunu Kürşat'tan, inancını Alparslan'dan, kararlılığı ve Fatih'ten, mücadeleyi asla pes etmemeyi ve mücadelede başarıyı Mustafa Kemal Atatürk'ten alan bir milletiz arkadaşlar.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Az sonra değerli Genel Başkan Vekilim sizlere hitap edecek. Süreci size çok net bir şekilde aktaracak. Bana düşen görev sizinle Türk milletinin buluşmasına vesile olmak. Buradan tekrar Silivri'de, zindanlarda Türk milliyetçiliğinin kavgasından beni öldürüp de ancak susturabilirsiniz diyen Genel Başkanıma selam vererekten konuşmamı bitiriyorum. Hepinize, hepinize gönülden saygılar, sevgiler sunuyorum.
Evet.